Merhaba arkadaşlar. Herkes Tarihçi kanalının bu haftaki konuğu benim. Bu olağanüstü koşullar altında size aslında 100 sene önceki olağanüstü koşullardan bahsedeceğim bu hafta. Umarım siz de karantinada olduğumuz ve evde böyle bir anlamda tıkılıp kaldığımız bu günlerde inşallah beni dinlemekten keyif alırsınız. Ben bugün size Birinci Dünya Savaşı esnasında çok önemli iki salgının Osmanlı'ya verdiği tahribatı ve bunun Cumhuriyet'in kuruluşuna ne gibi etkileri olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi hepimiz aslında bugünlerde çok sık bir biçimde benzer bir hastalıktan bahsediyoruz Covid-19'a. Nedir bu? İspanyol gribi. Dolayısıyla aslında İspanyol gribi, hatırlayalım, 1918'de ortaya çıktı ve 1920'ye 21'e kadar dünyayı kasıp kavurdu aslında. Dolayısıyla önce bu gripten bahsetmek istiyorum. İspanyol gribinin tahribatından dünyaya ve daha sonra Osmanlı'ya etkilerinden bahsetmek istiyorum ilk etapta. Şimdi İspanyol gribi aslında adıyla aynı olmayan bir biçimde ilk önce Amerika'da ortaya çıkıyor 1918 yılında. Bu dönemde hatırlayın tabii 1918'de Amerika Birinci Dünya Savaşı'na dahil olmuş bir biçimde. İtilaf Devletleri bloku yanında savaşa girmiş durumda. Ve ilk Amerika'daki ordu birlikleri arasında aslında İspanyol gribinin yayıldığını biliyoruz. Tabii bu dönemde İtilaf Devletleri bloku içerisinde olduğu için Avrupa'ya asker gönderiyor Amerika ve bu şekilde aslında Avrupa'ya geçiyor. Ve ilk olarak Fransa'ya asker gönderdikleri için Fransa'da yayılıyor ve daha sonra önce İtilaf Devletleri askerleri arasında, daha sonra tabii ki savaş içerisinde olduğu göz önünde bulundurursa İttifak Devletlerine yayılıyor ve daha sonra da işte cepheden dönen askerlerle tüm halka yayıldığını görüyoruz ve tüm dünyaya yayılan aynen bugün Covid-19 gibi bir pandemi, yani kıtalar arası bir salgın haline aldığını görüyoruz. Özellikle tabii İspanyol gribi Osmanlı'ya da tabii ki etkileri var, birazdan bahsedeceğiz ama Avrupa'yı gerçekten çok kasıp kavurmuş bir salgın. Avrupa'da takriben, tabii bunu tamamen bizim ölçmemiz mümkün değil ama dünya çapında çok büyük oranda 50 milyonla 100 milyon arasında bir nüfus kaybı yaşandığı söyleniyor İspanyol gribi kaynaklı. Ve şöyle düşünün, o zamanın koşullarından bir kere kaç kişinin öldüğünü istatistik tutamıyorsunuz. Şu anki gibi bir sağlık istatistiğiniz yok. Bir de tabii o dönem tıbbi koşulların bu kadar çalışmadığını göz önünde bulundurmak lazım. Dolayısıyla aslında kimin neden öldüğünü de, hangi hastalıktan öldüğünü de tespit etmek çok da kolay değil. Dolayısıyla işte bu denli geniş bir, işte 50 milyonla 100 milyon arasında geniş bir şey çiziyoruz buna.
ara çiziyoruz aslında. Şimdi peki Osmanlı'ya ne gibi etkileri oldu İspanyol gribinin kısmına gelirsek? Şimdi İspanyol gribi Osmanlı'da da tabii çok ciddi etkileri var. Tabii ki Avrupa kaynaklı olarak yayılıyor. İttifak yani müttefik devletlerden geçiyor Osmanlı'ya da. Fakat tabii o dönem Osmanlı'nın bir nasıl diyelim avantajı da aslında dezavantajı, fakat hastalık söz konusu olunca bir avantaj haline geliyor. Osmanlı'da tabii bu dönem çok fazla gelişmiş değil. Ulaşım koşulları ve ulaşım ağı çok gelişmiş değil. Dolayısıyla Avrupa'daki kadar hızlı yayılmadığını görüyoruz Osmanlı'da. Yani bir tahribat yapılıyor. Evet, Osmanlı'da takriben Anadolu'da 90 bin kişinin hayatını kaybettiğini düşünüyoruz İspanyol gribinden dolayı. Fakat tabii bu Avrupa'ya kıyaslandığında dediğim koşullar nedeniyle Avrupa'ya oranla bayağı düşük kalıyor Osmanlı toprakları içerisinde ve daha çok zaten yayılım alanını İstanbul ve İstanbul'dan aslında o tren hattı üzerinden işte Ankara, Yozgat gibi bölgelere doğru uzandığını görüyoruz İspanyol gribinin. Tabii alınan koşullar ve semptomlar açısından da aslında alınan önlemler ve semptomlar açısından da İspanyol gribi Covid-19'a aslında çok benziyor. Neden diye bakarsak mesela baktığımızda işte Covid-19'un semptomlarına çok benzer bir biçimde yüksek ateş ve zatürreye çevirme durumu var. Tabii bugün olduğu gibi işte solunum makineleri vesaire olmadığı için çok kısa süre içerisinde hastalığa yakalananlar hayatını kaybediyor. Ve ilk etapta tabii bu görüldüğünde Avrupa'da çok ciddiye alınmıyor aslında bu hastalık. Avrupa ve Amerika'da günümüzde de olduğu bir biçimde aslında hani tarih biz ders almadıkça tekerrür ediyor bir anlamda. Ve benzer bir biçimde işte Avrupa'da da Amerika'da çok ciddiye alınmıyor bu hastalık. Çünkü deniyor ki bu zaten basit bir grip. Daha önce de grip salgınları olmuş çünkü bir tahribat yaratmamış İspanyol gribi gibi. Aynen işte bizim Covid-19 öncesinde grip salgınları yaşamamız fakat tabii ciddi bir can kaybına sebep olmaması gibi düşünmek gerekiyor bunu. Dolayısıyla işte bu süreçte Avrupa ve Amerika'nın hükümetlerin bu süreci birazcık daha göz ardı ettiklerini ve küçümsediklerini görüyoruz. Dolayısıyla bu nedenle gripin daha hızlı yayıldığını ve daha kitlesel ölümlere neden olduğunu görüyoruz. Bunun ikinci bir nedeni de kuşkusuz bu devletlerin savaş içerisinde olması. Tabii Birinci Dünya Savaşı halen devam ediyor bu süreçte ve bu dönemde bırakın ilk etapta Avrupa ve Amerika hükümetleri önlem almayı, Kamuoyunda bu mevzu tartışılamıyor bile. Neden? Çünkü sansür var. Bu dönem bakıyorsunuz mesela Avrupa ve Amerika gazetelerinde İspanyol gribine dair bir şey bulamıyorsunuz. İşte bu nedenle zaten adı İspanyol gribi Amerika'da çıkmış ve ilk Fransa'ya yayılmış olmasına rağmen. Neden? Çünkü İspanya savaşta değil ve İspanya basınında özgür bir biçimde gripin etkileri ve yayılımı tartışılıyor. Dolayısıyla işte İspanyol basınında yer aldığı için biz bunu İspanyol gribi olarak biliyoruz. Halbuki grip Amerika'da çıkmış ve Amerika üzerinden tüm Avrupa'ya daha sonra dünyaya yayılmış bir grip salgını. Dolayısıyla aslında hani bugün de çok büyük benzerlikler taşıyor. Osmanlılara baktığımızda Osmanlılar tabii kendi o dönemin koşulları içerisinde hızlı sayılabilecek önlemler alıyorlar. Şimdi bakıyoruz ilk etapta o ilk küçümseme süreci geçip olayın vahameti anlaşılınca Avrupa ve Amerika'da çok ciddi tedbirlerin alınmaya başlandığını görüyoruz. Gene bugüne çok benzer tedbirler aslında. Nedir bunlar? Okulların kapatıldığını, tatil edildiğini görüyoruz. Gene benzer bir biçimde kalabalık kamusal alanların kapatıldığını görüyoruz. Tiyatrolar gibi, işte sinemalar gibi, ibadethaneler gibi toplu ibadet eylemlerinin yasaklandığını görüyoruz. Mesela Amerika gibi kimi yerlerde maske takmanın zorunlu hale geldiğini görüyoruz. Veya işte öksürürken işte ağzını kapamanın zorunlu hale geldiğini görüyoruz. İşte nasıl bizim bugün kamu spotlarımız var işte Covid-19'a karşı. Aslında benzer önlemler alınıyor Avrupa'da da. Osmanlı'da bu uygulamalardan bir kısmını benimsiyor ve uyguluyor. Ama tabii şunu unutmamak lazım. Osmanlı Devleti Avrupa kadar ağır geçirmiyor bu süreci. Neden? Biraz önce bahsettiğim işte o ulaşım sıkıntıları nedeniyle. Dolayısıyla hani bir teknoloji ne kadar ulaşım ve insanların aslında hızı, devinimi ne kadar yüksekse salgının bulaşıcılığı da o kadar yüksek olacaktır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Avrupa ve Amerika kadar etkilenmediğini görüyoruz. Ama tabii ki gene de çok etkilenmiş durumda. Hükümetin çeşitli önlemler aldığını görüyoruz bu dönemde. Tüm maddi sıkıntılara rağmen ne yapılıyor? Mesela işte okulların tatil edildiğini görüyoruz. Gene tiyatro, sinema gibi kamusal alanların kapatıldığını görüyoruz belli süreliğine bu dönemde. Dolayısıyla Osmanlı'nın da tedbirleri önlemeye ve halkı bir biçimde teşvik etmeye çalıştığını görüyoruz. Ama dediğim gibi tüm aslında 19. 20. yüzyılın en dehşetli pandemisi olarak görülse de İspanyol gribi Avrupa'ya, dünyaya oranla Osmanlı'da az tahribat yapıyor ve Osmanlı'da bir pandemi olmasına rağmen İspanyol gribinden daha fazla Tahribat yapan başka bir salgın var. Bu aslında yerel bir salgın. Daha sonra savaş koşulları içerisinde tüm Anadolu'ya yayılıyor. Bu da tifüs salgını. Şimdi tifüs İspanyol gribinin aksine pandemi değil, yani kıtalar arası bir salgın şeklinde değil. Aslında baktığımızda daha çok Kafkas cephesinde çok yoğun bir biçimde görüldüğünü ve çok ciddi can kaybına neden olduğunu görüyoruz. Tabii hatırlayalım, tifüs neydi? Tifüs bitler dolayısıyla geçen bir hastalık ve aslında semptomları da böyle yüksek ateş vesaire gibi semptomları var. Aslında birçok hastalıkla da karıştırılabilen bir hastalık. Yani o dönemin koşulları içerisinde teşhis koyup tedaviye geçmesi de aslında karışıklıklara neden olabilen bir hastalık. Peki nasıl yayılıyor tifüs? Yani neden bu kadar öldürücü oluyor? Çünkü baktığınızda İspanyol nezlesinden daha çok tahribat yarattığını görüyoruz Anadolu'da tifüs salgınının. Neden diyeceksiniz? Şimdi baktığımız zaman aslında bu Doğu Anadolu'da tifüs salgınları ara ara görülüyor. Ve Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde biliyorsunuz bizim açtığımız ilk cephelerden biri Kafkas cephesi. Ve Kafkas cephesine asker sevkiyatı yapılıyor. Zaten hali hazırda o bölgede böyle bir devam eden tifüs salgını var. Tabii o dönemin koşulları içerisinde düşündüğümüzde şimdi bölgeye asker gönderiliyor. Şimdi olduğu gibi böyle her tarafta askerin kalabileceği kışlalar vesairelerin olduğunu söylemek zor. Dolayısıyla bölgeye sevk edilen askerler cepheye giderken çok büyük oranda halkın evlerinde kalıyorlar. Yani ahalinin evlerinde konaklıyorlar. Bu da ne demek? Halkta mevcut olan tifüs hastalığının askerlere bulaşması demek. Bu da tabii çok büyük bir faciaya yol açıyor. Kafkas cephesinde biliyorsunuz en büyük felaket Sarıkamış cephesinde Sarıkamış Harekatı'dır. Askerlerin çok büyük bir kısmı aslında Rus ordusunu göremeden, Rus askerlerini göremeden donarak hayatını kaybetmiştir. İşte burada hayatını kaybetmemeyi başaranların çok büyük bir kısmı da tifüs nedeniyle hayatını kaybetmiştir maalesef. Dolayısıyla Kafkas cephesi özellikle salgın hastalıklar nedeniyle çok ciddi bir nüfus kaybının yaşandığı bir dönem. Tabii şunu unutmayalım, bu nüfus kaybı sadece askerler için geçerli değil. Çünkü cepheden dönen askerler ikinci aşamada bunu kendi memleketlerine de götürüyorlar ve böylece tüm Anadolu'ya yayılıyor. Tabii şunu unutmamamız gerekiyor. Cepheden dönen, yani bu hastalık tifüs sadece cephedeki askerlerle sınırlı değil. Çünkü zaten halktan askerlere geçmişti, yöredeki halktan ve bu askerlerin terhis olup yurtlarına dönmesiyle birlikte aslında tüm Anadolu sathına yayılıyor tifüs hastalığı. Ve dolayısıyla çok ciddi bir tahribata neden oluyor. Peki tifüs neden hani bu kadar büyük bir tahribat Yaptı derseniz de bunun iki tane nedeni var aslında. En önemli nedenlerinden biri hijyen. Çünkü dediğim gibi bu bitler vesilesiyle geçen bir hastalık. Dolayısıyla işte hijyen eksikliği çok önemli etkenlerden biri. Bunda tabii ki savaş koşullarının hem fiziki hem de maddi imkanlarından bahsetmemiz mümkün nedenler arasında. Çünkü baktığınız zaman özellikle aslında hem askerler hem halk açısından fiziksel koşulların çok da elverişli olmadığını görüyoruz. Askerler açısından baktığınız zaman askerler zaten çoğu zaman çok kalabalık ortamlarda birlikte kalıyorlar, bitişik kalıyorlar ve çok hijyenik ortamlarda kalamıyorlar. Ayrıca cephe koşullarında zaten çok hijyene riayet edilmesi çok da mümkün değil. Bunun yanı sıra hijyen maddelerine ulaşım da kolay değil. Yani hani en önemli hijyen maddesi nedir? Su ve sabun. Sabun için de mesela sabun darlığı da çekildiğini görüyoruz. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda her şeyin darlığı var ama hijyen maddeleri için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla aslında hem maddi olarak hem de fiziksel olarak ciddi bir eksiklik dolayısıyla hem askerlerin hem de halkın, halk da tabii birçok bölge işgal edilmiş. Buradan kaçan halk diğer kalan işgal edilmemiş bölgelere sığınmış, sürekli böyle bir yer değiştirme durumu var. Ve bu koşullar altında tabii insanların birçoğu son derece küçük, izbe, sağlıksız koşullarda hayatta kalmaya çalışıyor. Bu da tabii ki tifüsün etkisini arttıran bir özellik. Bunun yanı sıra hijyen kurallarını istenildiği gibi riayet edilememesinin yanı sıra bir etken de kuşkusuz yeterince beslenilememesi tifüsün bu kadar tahribat yapmasında. Çünkü baktığınız zaman hatta hatırlayın Çanakkale cephesinde işte askerlerin menüsünü hatırlayın. Çok sık işte her sene gündemimize gelir seneyi devriyesinde. Aslında biraz oradan pay biçebiliriz. Halk içinde çok farklı koşullar olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü İstanbul'da zenginlerin bile belli materyalleri bulamadığını görüyoruz. Yani birçok materyalin işte şeye düştüğünü, kara borsaya düştüğünü ve kara borsada dahi bulunamadığını biliyoruz. Dolayısıyla çok zor koşullar altında halkın da beslenmesine de çok özen gösterebilmesi mümkün değil. İşte tüm bu koşullar birleşince aslında tifüsün önce cephede, Kafkas cephesinde çok büyük oranda bir tahribat yaparak daha sonra Anadolu'ya yayıldığını görüyoruz. Yani mesela bakıyorsunuz İstanbul'da tifüs salgınından korunmak için alınan önlemlere bakıyorsunuz. Şey önlemi var mesela, çok trajiktir. Yani insanların hamama gidip yıkanmasının sağlanması. Düşünün ki yani insanlar nasıl koşullara sahip ki bizim için en basic olarak, en temel olarak nitelendirdiğimiz yıkanma gereksinimlerini bile yerine getiremiyorlar. Yani biraz aslında öyle bakmak lazım sürece.
Dolayısıyla aslında Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle salgın hastalıklar çok ciddi bir can kaybının yaşanmasına neden oluyor. Sadece kolera, çok özür dilerim, sadece İspanyol gribi ve tifüsü düşünün. İspanyol gribi zaten Osmanlı topraklarında böyle 90 bin civarında bir ölüm olduğu tahmin ediliyor. Tifüsün bundan çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Tam bir sayı elimizde olmasa bile. Dolayısıyla bu koşullar altında baktığımızda sırf bu hastalıktan bile ölen çok ciddi bir nüfustan bahsediyoruz. Bir de şöyle düşünün, savaş nedeniyle cephede hayatını kaybedenler var. Bir de tabii 14-18 arasında Birinci Dünya Savaşı okey 4 sene sürdü ve çok ciddi bir tahribat yarattı. Hem salgın hastalıklarıyla sebep oldu hem de insan ölümleriyle. Bunun arkasından gelen bir işgal dönemi var. Bu işgal döneminden sonra bir milli mücadele dönemi var. Dolayısıyla 1914-1923 arası Anadolu'da çok ciddi bir nüfus kaybının yaşandığı bir dönem. Dolayısıyla 1923'te Cumhuriyet kurulduğunda Anadolu'nun nüfusu 18-20 milyondan 15 milyonlara inmiş durumda. 14-15 milyona inmiş durumda. Bu tabii çok ciddi bir nüfus kaybı demek. Yani hatta şöyle düşünün, sırf Çanakkale cephesinde hayatını kaybeden asker potansiyelini düşünün. Aslında oradan bile pay biçebilmek mümkün. Dolayısıyla çok ciddi bir nüfus eksiği handikapıyla başlıyor aslında Türkiye Cumhuriyeti. Bir de şöyle düşünün, siz sıfırdan metruk bir devleti sıfırdan yaratıp kendi ayakları üzerinde durabilen, ki İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri aslında daha Birinci Dünya Savaşı bittiğinde belli. Siz yeni bir ayakları üzerinde durabilen bağımsız bir devlet hedefliyorsunuz ve bu hayal ettiğiniz devlete güçlü ve genç bir nüfusunuz olmadan ulaşabilmeniz mümkün değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda elde kalan nüfusa baktığımızda kim var aslında? Çok büyük oranda genç nüfus zaten cephelerde hayatını kaybetmiş. Elde kim var? Çocuklar, kadınlar ve yaşlılar var. Dolayısıyla bu dönemde çok ciddi bir nüfus arttırımı politikaları izlendiğini görüyoruz Cumhuriyet'in ilk 10-15 senesinde. Gerçekten bu dönem adeta bir şeydir. Böyle salgın hastalıklarla mücadele adeta bir seferberlik dönemidir kamu sağlığı için. Çok ayrı bir yer teşkil eder Cumhuriyet'in sağlık politikaları bu açıdan. Bunun tabii dediğim gibi çeşitli nedenleri var. Bir tanesi tabii çok önemli bir nüfus kaybı yaşanması Birinci Dünya Savaşı'ndan 1923'e kadar çeşitli nedenlerle. Diğer nedense aslında Osmanlı'nın son döneminden itibaren özellikle tıpçılar ama Osmanlı entelektüelleri arasında ciddi bir tereddi korkusu var. Diyeceksiniz ki tereddi korkusu nedir? Tereddi korkusu şu aslında: acaba Türk ırkı geriliyor mu? Türk ırkı hani Nüfus olarak hem azalıyoruz hem de kalite olarak azalıyoruz. Yani kalıtsal çok fazla hastalığımız var. Atıyorum işte akıl hastalıkları, frengi ki frengi birazdan bahsedeceğiz. Kalıtsal şeyden şeye, jenerasyondan jenerasyona geçen bir hastalık. Dolayısıyla işte hem Türk ırkı nüfus olarak azalıyor hem de kalitesiz bir ırk haline geliyor. Dolayısıyla Türk ırkı helak mı olacak acaba gibi tartışmalar var. Böyle bir korku var. Böyle bir Türk ırkının gerilemesi korkusu var. Dolayısıyla bu dönem, bu korkuların da tabii bu dönem izlenen sağlık politikalarında etkili olduğunu görüyoruz. Bu dönemin sağlık politikalarına baktığımızda salgınlarla mücadeleden bahsedeceğim ama ilk etapta tabii gündemde olan şey şu: çok ciddi bir nüfus kaybetmişsiniz siz ve elinizde genç nüfusunuz çok az ve yerine o zaman ne koyacaksınız? Çocuklarınızı, sizin elde olan çocuklarınızı bir hem çok fazla çocuk yapmanız, o çocuk sayısını arttırmanız gerekiyor genç nüfusu beslemeniz için, hem de o mevcut çocukları sağlıklı bir biçimde yetiştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla aslında bu dönemde özellikle çocuklar üzerine ciddi eğildiğini görüyoruz Cumhuriyet rejiminin. Ve baktığımız zaman mesela izlenen politikalardan bir tanesi bu dönem çok tartışılmıştır. Çocuk ölümlerinin azaltılması tartışmaları. İlk aslında yapılmaya çalışılanlardan biri işte elde olan çocukların sağlıklı tutulması ve çocuk ölüm oranlarının azaltılması. Bu çocuk ölüm oranlarının azaltılması derken tabii buna şunu da katmamız gerekiyor. Iskatı cenin, yani kürtaj uygulamalarının yasaklanması da aslında bunun bir parçası. Osmanlı döneminden beri gündemde olan bir şeydi bu aslında ama tabii Cumhuriyet döneminde çok daha ayrı bir önem kazanıyor. Ve dolayısıyla işte daha çok üremek ve daha nüfus sayısını aslında genç nüfusu arttırma gibi bir düşüncenin hakim olduğunu görüyoruz. Hatta geçen birkaç ay önce gündemimize gelmişti, böyle çok da dalga geçmiştik. Böyle herkes tiye almıştı Twitter'da vesairede. İşte bu bekarlara işte bekarlık vergisi getirilmesi tartışmaları. Tabii bunlar hani buradan baktığımızda çok komik geliyor olabilir ama o dönem için baktığımız zaman Cumhuriyet döneminde esas olan şey hani evliliğin özendirilerek tabii çocuk sayısının arttırılması ve bu çocukların da aslında düzgün hem eğitim olarak hem de sağlık olarak düzgün yetiştirilerek gürbüz, bakımlı ve güçlü çocukların böyle bir neslin yaratılması ideali var. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni hem iktisadi hem de askeri anlamda ayakta tutacak olan nesil bu nesil olarak görülüyor. Dolayısıyla bu dönemin çok ayrı bir zihniyeti var.
Bu bağlamda özellikle mesela gürbüz çocuklar yetiştirilmesi, spora, idmana önem verilmesi bu dönemin öne çıkan noktalarından bir tanesi. Diyeceksiniz ki neden sağlıklı ve gürbüz çocuklar hayal ediyor Cumhuriyet rejimi? Bunun kuşkusuz en önemli nedenlerinden biri Cumhuriyet rejiminin kurmaya çalıştığı, kendi ayakları üzerinde durabilecek, hem ekonomik olarak hem de tam bağımsızlığını sağlayabilecek, dışarıya, dış kuvvetlere ihtiyacı olmayacak tam bağımsız bir devlet tahayyülü kuşkusuz ki. Çünkü sizin bunu sağlayabilmeniz demek bağımsız bir ekonomiyi gerçekleştirebilmenizle doğrudan orantılı. Ki bu dönem baktığımızda Cumhuriyet'in ekonomi politikalarına mesela tarımda üç beyazda kendi kendine yetme, işte un, şeker ve pamuk konusunda kendi kendine yetme, bu anlamda işte tarımsal faaliyetlere önem verme. Ekonomi anlamında baktığınızda bir dizi fabrikaların açıldığını görüyoruz. İşte sanayi programları ile birlikte tüm bunlar, yani yeni fabrikaların açılması ve tarım alanındaki gelişmeler, tarımsal faaliyetlere ve üretime önem verilmesi ne demek? Siz bu fabrikalarda ve tarımsal alanda kimi çalıştıracaksınız? Yani küçücük çocukları ve 70 yaşındaki dedeleri çalıştıracak haliniz yok. Dolayısıyla sizin işte bu ekonominin çarkını döndürebilmeniz ve tam bağımsız bir devlet yaratabilmeniz için buralara seferber edebilecek ve gerekirse savaş çıkması durumunda devleti koruyabilecek genç ve sağlıklı ve dinç nesillere ihtiyacınız var. Dolayısıyla Cumhuriyet'in bu dediğim nedenlerden dolayı bunların da hepsi dönüp dolaştığınızda işte nüfus politikalarına dayanıyor ve aslında 1914-23 arasında kaybedilen ciddi bir nüfusa dayanıyor. İşte tüm bunların yansıması olarak aslında Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde sağlık politikasına çok ayrı bir önem verildiğini görüyoruz. Bu sağlık politikasının bir ayağı da salgınlarla mücadele. Bu dönemde gerçekten Cumhuriyet rejimi adeta bir seferberlik ilan ediyor salgın hastalıklarla mücadele anlamında. Mesela bakıyoruz bu dönemde 3 ana hastalıktan bahsetmek mümkün. Mücadelenin temelini oluşturması açısından. Bunlardan bir tanesi sıtma. Sıtma biliyorsunuz sivrisinekler yoluyla geçen bir hastalık ve daha çok bataklık coğrafyalarda bu görülüyor. Ve Anadolu topraklarında sıtmanın en yoğun olarak görüldüğü iki bölge Aydın bölgesi ve Çukurova bölgesi. Ama Aydın ve Çukurova deyince aklınıza ne geliyor? Anadolu'da tarımın en verimli olduğu, en tarımın beşiği merkezler buralar. Dolayısıyla buralardaki sıtma salgınlarının ortadan kaldırılması, bu bölgelerde sıtma nedeniyle insanların ölümünün ortadan kaldırılması çok önemli bir mesele Cumhuriyet rejimi için. Neden? Tarımsal emeği muhafaza etmek ve oradaki tarıma dayalı, tarımla ilgilenen insan gücünü hayatta tutabilmek ve tarımsal faaliyetleri sürdürebilmek açısından çok hayati öneme sahip. Dolayısıyla sıtma ile mücadele bu dönemin en önemli başlıklarından bir tanesi.
İkinci başlık aslında frengi. Biraz önce de söylediğim gibi frengi aslında Osmanlı döneminden beri mücadele edilen bir hastalık. Fakat aslında mücadele edilmesi de zor bir hastalık. Neden? Çünkü hepimizin kafasında canlandığı üzere frengi birçok insanın da kafasında cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Evet, frengi cinsel yollarla da bulaşabiliyor ama kapkacak gibi ortak materyallerin kullanılmasıyla da bulaşabilen bir hastalık. Biz bu türüne masum frengi diyoruz. Dolayısıyla işte hem bu şekilde cinsel yolla bulaştığı düşünüldüğü için birçok kimsenin sakladığı ve söylemek istemediği bir hastalık. İkincisi, hemen ölüme sebebiyet vermeyen fakat kalıtımsal olarak sonraki nesillere aktarılan bir hastalık. Dolayısıyla Cumhuriyet rejimi işte bu kalıtımsal yönü ve çok ciddi bir yaygınlığa neden olması, sahip olması nedeniyle frengi ile ciddi bir mücadele başlatıyor bu dönemde. Hatta frengi için kucaklaşmayı unutturan hastalık olarak tabir edildiğini görürüz. Bu dönemde öyle bir şey vardır ki, mücadele vardır ki insanlar neredeyse el sıkışmayı, işte kucaklaşmayı unutmuştur. Böyle bir pozisyona gelmiştir frengi ile mücadele. Yine bir önemli hastalık bu dönemde verem. Hatırlayın işte Kelebeğin Rüyası'ydı sanırım. Bir film vardı, çok da meşhur güzel bir filmdi. Orada aslında çok net bir biçimde Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde veremin ne kadar Osmanlı tabiriyle icrai tahribat yaptığını, ne kadar tahribat yarattığını aslında çok net bir biçimde görüyoruz. Yani verem o dönemin en aslında öldürücü hastalıklarından biri. Mesela o dönemin romanlarına falan bakarsanız işte Reşat Nuri Güntekinlere, Peyami Safa'lara çok net bir biçimde verem vurgusunu görürsünüz. Çünkü özellikle şehirli kesimlerde çok ciddi anlamda veremden ölümlerin yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla işte bu bağlamda işte sanatoryumların kurulması, verem aşısının geliştirilip uygulanması, bunlar çok önemli bir gündem teşkil etmiştir Cumhuriyet rejimi tarafından. Ve bu dönemde tabii bu salgın hastalıklarla mücadele bağlamında bir Hıfzı Sıhha Kurumu'nun kurulduğunu görüyoruz. Ve günümüze kadar da aslında bu yakın zamanlara kadar da gelmiş bir kurumdu. Dolayısıyla aslında bizim hani bugün Covid-19'la mücadelede hep vurgu yaptığımız bir şey var. Biz mesela bir Avrupa'da bir İtalya veya bir İspanya olmuyorsak bunun en önemli nedenlerinden biri de kuşkusuz sağlık sistemimizin bu kadar iyi bir durumda olması. Aslında bizim bu sağlık sistemimizi bu kadar nitelikli doktorlara sahip olmamız önce Osmanlı'dan, çünkü gerçekten Osmanlı'dan Cumhuriyet'e çok kalifiye bir doktor kitlesi nasıl diyelim miras kalmıştır. Ve gerçekten Cumhuriyet rejimi de inanılmaz derecede önemsemiştir sağlık politikalarını. Gerçekten bu alana adeta bir eğitim seferberliği kadar önem vermiştir bu alana. Dolayısıyla aslında bugün bizim Covid-19 mücadelesinde bu kadar başarılı olmamızı dahi Cumhuriyet'ten bugüne uzanan bir Cumhuriyet'in kazanımı olarak görmek gerçekten mümkün. Bu arada bu vesileyle hazır ben en azından bu videoyu çekerken 23 Nisan. Bu vesileyle hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutlamak istiyorum. İşgalci emperyalist devletlerin ve onların yerel işbirlikçilerinin milli egemenliği gasp etmesine karşı 23 Nisan 1923'te Ankara'da meclisi kuranların ruhu şad olsun diyorum. Hepimize kutlu olsun. Milli irade bizim göz bebeğimiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada son bir uyarımı da yapayım. Malum bu kadar salgın hastalık vesaire anlattık. Hepinizden rica ediyorum arkadaşlar. Bilinçli nesiller olarak evimizden çıkmıyoruz. Evimizde kalıyoruz mümkün olduğu kadar. 60 yaş üstü annemizi babamızı tanıdıklarımızı dışarı kesinlikle çıkarmıyoruz. Bu konuda unutmayalım ki salgın hastalıkların önlenmesi noktasında hükümetin aldığı tedbirler çok önemlidir fakat yeterli değildir. Biz hükümetin işini kolaylaştıracak kendi üzerimize düşen tedbirleri almadığımız müddetçe hiçbir salgının, böyle bir pandeminin önüne geçmemiz mümkün değil. Bu nedenle rica ediyorum hepimiz bilinçli olalım ve evde kalalım. Evde hayat var diyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın, huzurla kalın ve sağlıklı kalın.